Estağfurullah.
Nesini bilmiyor herkes geleceğin? Ben buna inanmıyorum. Yani evet, bir 10-15 sene önce belki bilinmedik tarafları vardı. Çünkü iletişim, işte sosyal medyalar filan falan ve bu konuda çalışanlar. Yani gelecek o kadar bilgi haline dönüşmemişti. Ama şimdi o kadar bilgi halinde ki bilmiyorum bir mazeret. Herkes bal gibi neyin niye olduğunu ve neler olacağını gayet güzel biliyor. Burada sorun, bunu için çok çalışmak lazım. O çalışmaya niyeti yok kimsenin ya da yüreği yok.
Harika.
Tembellik, yani herkes bu konuda bence bilmemenin mazeretinin arkasına saklanıp bol bol konuşup lafla peynir gemisi yürütmeye çalışıyor. Hayır efendim, gelecekte nelerin olacağı, neleri yaparsak nelerin olacağı, neleri yapmazsak da nelerin olacağı veya olmayacağı gayet belli. Aksiyona geçmemiz lazım.